Mantar kurabiyemiz için kullanmış olduğumuz malzemelerimiz: bir su bardağı kadar nişastamız, bir buçuk su bardağı kadar unumuz, hatta iki buçuk su bardağı diyebiliriz sevgili izleyenlerimiz. Ondan sonra üç adet yumurtamız, iki yüz elli gram kadar tereyağımız veya da margarinimiz, bir su bardağı kadar pudra şekerimiz, bir paket kabartma tozumuz, ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar toz kakaomuz, bir su bardağı kadar nişastamız, bir buçuk su bardağı kadar unumuz, ondan sonra üç adet yumurtamız, iki yüz elli gram kadar yağımız ve ondan sonra bir su bardağı kadar pudra şekerimiz ve bir paket kabartma tozumuz, bir tatlı kaşığı kadar toz kakao kullandık. bir su bardağı kadar hemen nişastamız, bir buçuk su bardağı kadar unumuz, üç adet yumurtamız, iki yüz elli gram kadar yağımız, ondan sonra bir su bardağı kadar pudra şekerimiz, bir paket kabartma tozumuz, bir yemek kaşığı veya da yarım yemek kaşığı kadar toz kakao da diyebiliriz. Geniş bir kabımızın içine nişastamızı, pudra şekerimizi, unumuzu, kabartma tozumuzu döktük. Onları güzelce bir şekilde bir karıştırdık. Ve onları karıştırdıktan sonra tekrardan hemen güzelce bir şekilde içine üç adet yumurtamızı kırıyoruz. üç adet yumurtamızı kırdıktan sonra iki yüz elli gram kadar yağımızı içine ilave ediyoruz. Onunla beraber güzelce bir şekilde bir karıştırıyoruz. Hamurumuz hazırlanıyor. Hamurumuz hazırlandıktan sonra bezelere bölüyoruz. Ondan sonra bezelere böldükten sonra tepsimizin altına hemen yağlı kağıdımızı serdik ve tepsimizin içine diziyoruz. Ve tepsimize dizdikten sonra plastik kapakla beraber hemen toz kakaomuzu içine batırıyoruz ve mantar şeklini veriyoruz ve mantar şeklini verdikten sonra tepsimizi dolduruyoruz ve fırına gönderiyoruz. Fırında yüz yetmiş dereceyle yaklaşık bir otuz veya da kırk dakika boyunca bir pişecek ve piştikten sonra afiyet yiyeceğine çok lezzetli ve güzel bir sunum olmuş olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun.